Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şu P S P'leri nasıl yapacağımızı göstereceğim. Bu uygulamaların linklerini zaten açık yorumlara koyacağım. Çünkü artık bunları <laughs> göstermem lazım. Ee, şimdi uygulamalarımızı bir göstereyim. Ee, P S P'yi bir açalım hemen Play Store'dan. Buraya P S P yazarsanız olur. Bir de bu adamın bir tane daha var. Şey yapmak için. Ne diyeyim? Buna destek amaçlı iki tane uygulama yapmış. Yani ikisi de aynı, boş yere para vermeyin diyeyim. Şurada da aynısı var. P S, P S, PlayStation üçte de aynı. Bir bu var, bir var ama bu biraz pahalı. Ee, yine aynı, bir farkları yok. Bunu bir indireceğiz. Bundan sonra uygulamaya girince zaten uygulamalar burada. Şimdi ben bunu şeylerini göstermeyeceğim. Nasıl yükleyeceğimizi falan oyun. Çünkü e, YouTube buna izin vermiyor. YouTube, YouTube izin vermeyince ben de mecbur bunun linkini koyacağım. Şimdi yüklediğimiz oyunları ilk önce şu, şu uygulamadan yapacağız. Zarch Zarchiver uygulamasından yapacağız. Bunu yüklerseniz iyi olur. Çünkü bundan yapıyoruz. Şimdi ben Zarchiver'i açayım. Download diyeceğim. Buradan P S şuradaki şeyi klasörü çıkart diyoruz. Başarıyla çıkartıldı dedi. Şimdi uygulamamıza girelim. Oyunlar diyeceğiz. Şöyle bende bayağı bir var. Buna tıklıyorum. Bu klasörü kullan diyorum. İzin verdim. Bir şey olmuyor. Girdiğimizde böyle. Böyle kontroller yapabilirsiniz. Ama ben çıkacağım. Çünkü iki dakika olmuş lan aslında, oynasam oynarım da. Ama pek oynayasım yok bunu. Şimdi diğer uygulamaya gelelim. Bunu ben de pek bilmiyorum. Şu zor yapmıştım. Şuradan hemen. Yine aynı taktik de zaten az önceki gibi. Burada Minecraft'ı seçiyoruz. İzin ver diyoruz. Var zaten. O yüzden. Aa, ne oldu lan Minecraft'ta? Bozuldu. Neyse bir daha yüklesin. Dur bir daha değil. Neyse bozuldu şu an. Çöktü lan. Direkt. İşte böyle. iki dakikalık oldu ama yeter diye düşünüyorum. Ee, tamam. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.